Aşağıdaki sanatçılardan hangisi modernizmi esas alan sanatçılardan biri değildir? Şimdi seçeneklere baktığımızda Nezihe Meriç'in, Yusuf Atılgan'ın, Vüsat Bener'in, Ferit Edgü'nün modernizmi esas alan sanatçılardan olduğu olduğunu biliyoruz. B seçeneğinde yer alan Samiha Ayverdi ise arkadaşlar, bireyin iç dünyasına esas alan sanatçılar arasında yer aldığı gibi dini duyarlılığı yansıtan isimler arasında da ismi geçmektedir. Bu nedenle cevabımız B olmalı. Samiha Ayverdi son Osmanlı hanımefendisi olarak da bilinen e, önemli yazarlarımızdan birisidir. Cevap B. Aşağıdakilerden hangisi modernizmi esas alan bir hikayeden alınmamıştır denilmiş. A seçeneğine baktığımızda kişinin kendini sorgulayışıyla karşı karşıyayız. Burada kişinin kendisiyle olan hesaplaşması söz konusu. Modernizmi esas alan eserlerde de birey kendisiyle ya da toplumla çatışma içerisindedir. B seçeneğine baktığımızda yine bir çatışma, içsel bir mücadele söz konusu. Hatta şöyle bir ifade var. Belki hatırlamazsın ama bugün sen öleli tam iki yıl oluyor. Şimdi dikkat ederseniz ifadeye belki hatırlamazsın ifadesi kullanılmış. Ölen bir kişi zaten hatırlamaz kendisini. Bunu veya. Fakat burada ne yapıyor? Sanki o hala devam ediyor ve onunla konuşuyormuş gibi bir hava içerisine giriyor. Bu da modernist bir yaklaşımdır. C seçeneğine baktığımızda kişinin çocuğuyla olan ilişkisi farklı açılardan, iç çatışma açısından ele alınmış, verilmiş. Tanklardan, tüfeklerden bir dünya yaratamıyorum ben kendime. O ise bebekleriyle, takımlarıyla bambaşka ya da gerçeğin minyatürü bir evren kurabiliyor. Kimi kez beni de baba rolünde alıyor bu evrenin içine ama o zaman da oyuncaklarıyla eşdeğer bir işlevim olduğunu duyumsuyorum. Yani dünya onun dünyası, ben oyuncaklar kadar cansızım ya da onun canlandırdığı ölçüde varım diyor. Şimdi burada da dediğimiz gibi içsel bir çatışma, içsel bir sorgulayış söz konusu. D seçeneğine baktığımızda ilk gençlik sevdaları hiçbir zaman gerçek bir yara açmıyor kişinin içinde galiba, nedenli derin yaşansalar da. Sonra bir üç nokta görüyoruz. Oysa sonrakiler diyor, bir üç nokta daha görüyoruz. Ardından parçanın içerisinde iki kez daha üç noktalarla karşı karşıyayız. Bir bilinç akışı verilmeye çalışıldığını hissettiriyor bu bölümlerde. Dolayısıyla bu teknik de yine modernizme esas alan eserlerde karşımıza çıkıyor. Fakat E seçeneğine baktığımızda dikkat ederseniz Beraber yürüdüler. Ada iskelesinin ikinci mevki be- bekleme salonuna girdiler. Tahta kanepelerden birine yan yana oturdular. Ara sıra kapıdan uzanıp bakanlar, sandığını yanına koymuş genç bir boyacıyla gözlüklü bir mektepli kızın hararetle konuştuğunu görüyorlar. Acayip acayip başlarını sallayarak çekiliyorlardı derken bir takım olaylar aktarılıyor. Olay örgüsü sunuluyor arkadaşlar. Olay örgüsü klasik yapı içerisinde sunulduğunu, bunun klasik yapı içerisinde sunulduğunu biliyoruz. Yani olay hikayesi olarak karşımıza çıktığının farkındayız. Dolayısıyla cevabımız E olmalıdır. Burada içsel bir takım çatışmalara, yalnızlığa, toplum iç dünya ile toplumun içsel anlamda çatışmasına yer verilmemiş. Bu nedenle cevabımız E diyebiliriz. Yeni yaklaşımlar içerisine girilmediği için.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçada tanıtılan yazara ait bir eser değildir? Şimdi parçada öncelikle kimin tanıtıldığını tespit etmemiz gerekiyor. Bu anlamda eserler çok değerli bizim için. Etkilendiği akım, yaşadığı dönem, ele aldığı konular. Şimdi baktığımızda sanatçının hikayeci kimliğiyle tanındığını, eserlerinde iç yalnızlığından kurtulamayan kadınları başarıyla anlattığı verilmiş. Özellikle bu tarz e, konuları modernist sanatçıların ele aldığını bilmekteyiz. Bununla beraber arkadaşlar baktığımızda yine bilinç akışı, iç monolog gibi yöntemleri kullandığı verilmiş ki bu da modernizmi işaret ediyor. Bunun dışında Boz Bulanık, Topal Koşma isimli eserler verilmiş. Bu eserler tabii ki artık son noktayı koyuyor. Peki kime aittir? Nezihe Meriç'e aittir arkadaşlar bu eserler. Şimdi Nezihe Meriç'e ait Yandırma, Bir Kara Derin Kuyu, Duman Altı, Menekşeli Bilinç dahil edilebilir. Fakat E seçeneğinde yer alan Dost isimli eser Nezihe Meriç'e ait değildir. Peki kime aittir? Vüsat Bener'e ait bir eserdir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri ayraç içindeki kavramla uyuşmaktadır denilmiş. Birinci maddeye baktığımızda ciddi bir tavırla söylenen söze, söylenenin zıttı bir anlam yükleyerek yapılan ince, dokundurucu ve eleştirici olaydır denilmiş. İroni doğrudur arkadaşlar. İronide ince bir mizah vardır. Fakat bu mizahla beraber daha çok eleştiri, dokundurma vardır. İkiye baktığımızda daha ciddi tarzdaki bir metin, tür veya söylemin daha komik tarza dönüştürülmesi parodi olarak nitelendirilmektedir. Doğru bir eşleştirmedir. Üçte bir yazarın dil ve anlatım özelliklerini alay etmek amacıyla onu çağrıştırarak taklit etmek pastiş olarak adlandırılmaktadır. Dikkat ederseniz burada üslubun taklitinden söz ediliyor. Buna pastiş denir arkadaşlar, doğrudur. Yani kısacası bir, iki ve üç doğrudur, uyuşmaktadır. Cevabımız E olmalıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Postmodern metinlerde yazar anlatımın bir kurmaca olduğunu hissettirir. Genellikle okurla konuşur ve anlatının bir hayal ürünü olduğunu vurgular. Metni yazma serüvenine rastgele bir yerde değinerek bunu okurla paylaşır. Bu anlatım tekniğine nokta nokta denir. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir metnimiz var. Daha sonradan bu metnin hayal ürünü olduğunu belirten başka bir metin var. Yani bir kurmaca var. Kurmacanı, kurmacayı belirten başka üst bir kurmaca var. Dolayısıyla üst kurmaca olmalı arkadaşlar. Cevabımız A olmalı. Numaralanmış cümlelerdeki bilgi yanlışlarının giderilebilmesi için ayraç içindeki hangi iki tekniğin yer değiştirmesi gerekir? Bakalım arkadaşlar parçamıza, daha doğrusu maddelerimize. Birinci maddede kişilerin duygu ve düşüncelerini herhangi bir mantıksal gramer ve gramer kuralı endişesi taşımadan düzensiz, bu kısımlar çok önemli arkadaşlar, mantıksal olmaması, gramer yani dil bilgisi kuralı endişesi taşımaması ve düzensiz bir şekilde ortaya konulması ve çağrışım ilkesi çerçevesinde doğrudan doğruya okuyucuya aktarma. Dört madde çok önemli. Bunlara baktığımızda bunlar hiç konuşma değildir arkadaşlar. Bu tıpkı dikkat ederseniz işte gramere önem vermeme ne getirir beraberinde? Üç nokta getirir. Bu tarz e, tekniklerin kullanıldığı metinlerde üç noktayı çok görürüz. Çünkü belli bir yerde keser. Bilinç akışında da böyledir. Belli bir yerde keser. Çağrışımlar vardır bilinç akışımızda, günlük hayatımızda da. Nedir? Bu çağrışımlarla beraber bambaşka düşüncelere anlık olarak sekmeler içerisinde geçişler yaparız. Ve e, bir anda hatta geriye dönüp ben ne düşündüm, ne düşünüyordum ya falan deriz. Çünkü e, bambaşka bir noktaya getirmiştir o çağrışımlar, üst üste gelen çağrışımlar bizi. Dolayısıyla burada iç konuşma diyemeyiz arkadaşlar. Burada ne olmalıdır? Burada iç konuşma yerine bilinç akışı olmalı. Bakıyoruz bilinç akışı nerede? ikide. O zaman ikide bilinç akışı olmayacak. Dikkat ederseniz ne yapacağız burada? Kişilerin duygu ve düşüncelerini belirli bir mantık sırasıyla onların ağzından olduğu gibi anlatma. Şimdi duygu ve düşünceler ve mantık sırasıyla ve onların tabii ki ağzından, çünkü bir konuşma var. İç konuşma. Dolayısıyla onların ağzından anlatılacağı için buraya da iç konuşma gelmeli arkadaşlar ayraç içerisinde. Dolayısıyla bir ve iki yer değiştirmeli. Cevabımız da A olmalı. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir sanatçıya aittir denilmiş. Şimdi Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam isimli eserler aynı sanatçıya ait. O da Sait Faik Abasıyanık.
E seçeneğinde ise İhtiyar Çilingir yer alıyor arkadaşlar. İhtiyar Çilingir ise Memduh Şevket Esendal'a aittir. Bir başka yine modernist sanatçılarımızdan birisi, durum hikayecisi. Cevabımız bu nedenle E olmalıdır. Bu soruda bazı özellikler verilmiş. Dört madde halinde toparlanmış bu özelliklerde ve bir sanatçı tanıtılmış. Bu sanatçı aşağıdakilerden hangisi diye soruluyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bir takım teknikler kullandığından söz edilmiş birinci maddede. Bunlar modernist sanatçıların kullandığı teknikler. Birincisi bunu söyleyelim. Bir kere modernist bir sanatçımız olacak. Devamında ele aldığı konular sunulmuş. Yine modernist sanatçıların en çok ele aldığı bir takım konular var. Bireyin yalnızlığı, psikolojik yabancılaşması özellikle insan ruhunun derinlikleri. Bu klasik bir madde. Şu ana kadar baktığımızda modernist bir e, sanatçıdan başka bir şey elde etmiş olamıyoruz. Devam ettiğimizde Bodur Minareden Öte isimli öykü kitabı ortaya çıkıyor. Bu bizi bir sanatçıya doğru itiyor. Devamında Aylak Adam, Anayurt Oteli gibi Türk Edebiyatı'nın en önemli eserleri ortaya atılmış. Ardından Canistan isimli eser geliyor. Bütün bu eserler tabii ki Aylak Adam ve Anayurt Oteli özellikle, çünkü Anayurt Oteli aynı zamanda sinemaya da aktarıldı. Dolayısıyla çok çok bilinen önemli eserlerinden birisi sanatçımızın. Peki kimdir bu? Bu sanatçımız Yusuf Atılgan. Cevabımız bu nedenle A olmalıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir türde kaleme alınmıştır? Şimdi seçeneklere baktığımızda Az Şekerli, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Son Kuşlar ve Havuzbaşı isimli eserlerin Sait Faik Abasıyanık'a ait olan öykü türündeki eserler olduğunu görüyoruz. Dikkatimizi çekiyor. A seçeneğinde yer alan Kayıp Aranıyor isimli eser ise roman türünde ortaya konmuş bir eserdir. Yine Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Cevabımız bu nedenle A olmalıdır. Aşağıdaki eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır denilmiş. Kaçkınlar Ferit Edgü'ye aittir, doğrudur. Tuş Haldun Taner'e ait bir öykü kitabıdır, doğrudur. Dost isimli eser ise Bilge Karasu'ya ait değildir. Peki kime aittir? Vüsat Bener'e aittir arkadaşlar. Vüsat Bener'e aittir. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Bozbulanık Nezihe Meriç'e, Bodur Minare'den Öte Yusuf Atılgan'a aittir. Cevap C. Arkadaşlar bu soruda bize bir tablo verilmiş ve bu tabloda üç bölüm boş bırakılmış. Tablo içerisinde sanatçı, hikaye tarzı ve hikaye anlayışı gibi maddeler var. Bunlardan her biri tabii ki bir seferliğine boş olarak bırakılmış. Şimdi birincisinde Sabahattin Ali yer alıyor. Hikaye tarzı boş bırakılmış, toplumcu gerçekçi hikaye denilmiş. Şimdi tabii ki Sabahattin Ali toplumcu gerçekçi bir sanatçı. E, dolayısıyla olay hikayesi ile hikayelerini kaleme alıyor. Yani bu durumda A
C ve E ile yolumuza devam ederiz. Burada baktığımızda D seçeneğini ve B seçeneğini eleriz. İkincisine geçtiğimizde ikinci bölümde sanatçı kısmı boş bırakılmış. Ve durum hikayesi bireyin iç dünyasını esas alan hikaye şeklinde verilmiş. Şimdi durum hikayesi ortaya koyan isim boşluklara baktığımızda seçeneklerde Ahmet Hamdi Tanpınar, Kemal Bilbaşar, Orhan Kemal yer alıyor. Şimdi biz Kemal Bilbaşar'ın ve aynı zamanda Orhan Kemal'in toplumcu isimler olduklarını biliyoruz. Toplumcu gerçekçiler. Dolayısıyla bu isimler bireyin iç dünyasını yansıtan hikaye ortaya koymamışlardır. Burada Ahmet Hamdi Tanpınar ise tam bu kategoriye girmektedir. Dolayısıyla diğerlerini de elediğimize göre cevabımız rahatlıkla A seçeneğidir diyebiliriz. Son bölüme baktığımızda yine de Nezihe Meriç yer alıyor. Durum hikayesi tabii ki ortaya koyduğu belirtilmiş. Üçüncü bölüm yani hikaye anlayışı boş bırakılmış. Hikaye anlayışı tabii ki modernizm esas alan hikayedir. Yani sanatçımız modernist bir hikayedir, e, hikayecidir. Dolayısıyla bu kısım da doğrudur. Cevap kesinlikle A olmalıdır.